Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Bulgaristan'dan sesleniyorum. Bulgaristan'ın Razgrad kasabasından ufak bir görsel şöleni vereceğim size. Yılbaşı için çok güzel hazırlanmışlar. Biz de bu sene yılbaşını burada kutlayacağız ailecek. Şöyle size görüntüsünü paylaşmak istiyorum şehrin. Tabii ki sadece bu bir kısmı. Umarım siz de beğenirsiniz. Burada da saat başında öten çanı süslemişler. Su damlacıkları şeklinde. Buralarda eğlenceler daha bir hafta öncesinden başladı. Şöyle sokaklar. Burada da Razgrad'daki en büyük cami. Restorasyon yapılıyor. Ufaktan müzik seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Eğlenceler başlamış. Hava şu anda çok güzel, 8 derece. Gayet sakin bir hava var. İşte bu da camimiz.
Yılbaşına çok güzel hazırlanmış Bulgaristan. Çocuklar için eğlence. Ufak bir mini tur attırdım size Razgrad'ı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.